Merhaba Koç burçları ve yükselen burcu Koç olanlar. Nisan iki bin yirmi birin aylık yorumunu yapmak üzere bu kaydı çekiyorum. Öncelikle hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu bir ay diliyorum. Ve hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Nisan iki bin yirmi birin ilk etkisi e, Merkür'ün burcunuza geçeceği dört Nisan tarihi. Merkür burcunuza geçtiğinde sizin hayatınızda daha çok iletişim, konuşma, görüşme, yolculuklar temasını hayatınıza çekecek gibi görünüyor. Aynı zamanda da iş, günlük rutinleriniz daha ön plana gelecekmiş gibi de durmakta. İş yeri, iş arkadaşları, onlarla yapılacak geziler, seyahatler gündeminizde olabilir. on Nisan tarihinde Mars'ın Neptün'le olan karesi aktifleşiyor. Esasında sadece on Nisan tarihinde değil, yani on beş Nisan'a kadar bu enerjiyi biz aktif olarak hissedeceğiz. Dolayısıyla Mars'ın üçüncü evinizdeki seyahatinden Neptün on ikiden kareyi vereceği için e, bu yakın çevre ilişkilerinizde zaman zaman agresyonlar, hayal kırıklıkları meydana getirebilir, yanılgılar ortaya çıkabilir. Özellikle trafikte araba kullanıyorsanız lütfen dikkatli olun. E, bazı kazalara, dalgınlık sonucu kazalara e, sebebiyet verebilir. E, ve veyahut da parayla ilgili mevzularda da alışverişlerinizde de bu dönemde dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Para kayıplarına da açık hale gelebilirsiniz. on iki Nisan tarihinde burcunuzda yirmi iki derecelerde bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ay birinci evinizde olacağından kendinizle, bedeninizle veyahut da ilişkilerinizle alakalı bir yeni başlangıcınızın olacağını söylemekteyim. E, bu dönemde hem Merkür hem Venüs, aynı zamanda Şiron, Güneş, Ay hepsi birinci evinizde toplanacağı için gündeminizin yoğun olduğunu, yoğun olabilme ihtimalini düşünmekteyim. Bu yeni ay enerjisinde Mars'ın Jüpiter'le güzel bir enerjisi var. Dolayısıyla harekete geçmek noktasında şanslı fırsatlar elde edebilirsiniz. Kendinizle alakalı veyahut da anlaşma, sözleşme, imza ile alakalı, işle alakalı güzel başlangıçlar yapabilirsiniz. Ama Plüton karesi bu yeni ayda biraz dönüşüm, özellikle kariyer hayatınızla alakalı, toplumsal statünüzle alakalı köklü dönüşümler getirebilir. Ama bu dönüşümlerin sonuç olarak size artısı olacaktır. Her ne dönüşümde hayatınızda ne değişiyorsa, ne dönüşüyorsa o dönemde e, karlı çıkacağınızı da söyleyebilirim.
on beş Nisan'da Venüs Boğa burcuna geçecek. Venüs'ün Boğa burcuna geçmesi güzel bir enerji. Dolayısıyla Venüs Boğa'da çok güçlü ve ikinci evinizde bir Venüs'ün olması parayla ilgili mevzularda bazı fırsatlar karşınıza çıkartacaktır. Daha sonrasında zaten Akrep'te yirmi yedi Nisan tarihinde bir dolunay gerçekleşecek. Bu da Uranüs'le birlikte çalışacağından özellikle para konularıyla alakalı net bir kararınız olacaktır. Borç alacak, verecek, kredi, miras veyahut da nafaka konularıyla alakalı olabilir bu konu veya yatırımlarınızla alakalı, iş fırsatlarıyla alakalı, parayla alakalı bir konuda bir netleşme, bir sonuçlanma enerjisi var. Uranüs işin içinde olduğu için biraz sürprizli, beklenmeyeni beklenmesi gereken bir enerjiyle hareket edeceğinizi, yani ani gelişmelere açık olmanız gerektiğini de vurgulamakta. on dokuz Nisan'da Merkür Boğa burcuna geçecek. Merkür'ün Boğa burcuna geçmesiyle birlikte zihniniz daha çok para, e, alışverişleriniz, yatırımlarınız bunlarla meşgul olacak. E, dolayısıyla hani parayla ilgili anlaşmalar, sözleşmeler, imzalar, kararlar, kontratlar gündeminizde yer alabilir on dokuz Nisan'dan sonraki süreçte. <clears throat> yirmi dört Nisan'da Mars Yengeç Burcu'na geçecek. Mars'ın Yengeç Burcu'na geçmesiyle birlikte dördüncü evinizde bir Mars olacak. Mars'ın bu enerjisi sizi biraz agresifleştirebilir. Özellikle ev hayatı, aile hayatı, ev içerisindeki insanlarla ilgili bazı agresyonlar oluşabilir. Bunlara biraz daha temkinli yaklaşmanızı tavsiye ederim. Ama bunun yanında taşınma, yer değişikliği, ev değişikliği, eve gelen giden misafir gibi böyle evin içinde bir hareketli durum, bir aksiyonel durum olabilir. Tadilat yaptırmak gibi gündemlerinizi de bu dönemde ele alabilirsiniz. Sevgili yükselen Koç burçları. Bir dahaki ay görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.